Servet abi.
Dikkat edin, dikkat edin.
Abi üstünde.
Açın, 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 aç şey. Heh, oradan ver şey. Rüzgara dikkat edin şey.
Biraz bu taraftan mı?
Şuna yardım etsin, şuna çekemiyorlar. Servet. Ersin ağacın yukarıdan dök ha. Evet arkadaşlar, ağacın üzerine, evet evet. Şey Emin, Emin bak şurada var, şurada Emin. Heh.
Yere at yere. Tamam tamam.
Bir dakika, bir dakika bekle. Bunu çalıştırma.
Bekle bekle.
Yetti yetti ya. İtfaiye gelsin, soğutmasını yapsın ya.
Soğutmasını yapsa şu. Tamam tamam tamam.
O telefon o tarafa gitmesin.
Yukarıya, yukarıya.
Rüzgarı karşı bakın, rüzgarı arkanıza alın.
Kanka var burada büyük var.
Yok, bu çalışır.
O kalsın.
Ağacın tepesine tutun,
tepesine. Tamam, gerek yok, tüpe gerek yok, beklesin.
Ağacın tepesine ateş var, evet. O tepesine tut ağacın.
Bas bas bas.
Ersin öyle değil.
Bu boşaldı mı?
Merkeze.
Tamam, gerek yok.
Ersin bu tarafa gel, buraya gel. Boş boşaldı. Gel buraya.
Dolu var.
Maske var.